Ya sen ne diyorsun ya? Ben 6 yıl spor yaptım. Vücut geliştirmeye gittim. Senin haberin var mı?
6 yıl spor yaptın da memleketi kurtardın sanki. Şu arabanı çek çek, müşteriler geliyor oraya. Araba koyacak yer yok. Arabamızı koyamıyor.
Senin araban mı var? Arabayı çek diyorsun bana.
Ya benim arabam yok da. Müşteriler çekiyor abi arabayı oraya.
Yemeğimi yiyeceğim ondan sonra.
Ama bak ben sana söyleyeyim, patron o arabanı öyle görürse bir daha senden yoğurt moğurt almaz ha. Haberin olsun yani. İstersen ver ben çekeyim arabaya anahtarı arkaya.
Anahtar üzerinde.
Tamam, ben hemen çekeyim 2 dakika.
Bir şeyi el alma bak.
Ya ne alacağım oğlum, ne alacağım, hırsız mıyım ya?
Yoğurt filan alma. Alışkanlık yap.
Yaz bir dakika baksana. Ben şimdi Metin'in arabasını götüreceğim.
Tamam.
Yoğurtları başka yere boşaltacağım. Tamam mı? Arabayı getireceğim, o dereye bırakacağım.
Tamam.
Sen kendine yerini söyle, gitsin arabasını oradan alsın. Tamam mı?
Tabii.
Ama kendine bir şey söyleme ha. Payını ben vereceğim sana. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yoğurt satışlarımız başlamıştır.